Bülbül hep gülün dikenleriyle mücadele eder o güle varmak için falan.
Eyvallah. Özlemek, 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 dümeni özledim ben.
Büyük olmadan büyük sözler söylememek lazım hocam.
Ya. Güzel aşık çevrimizi çekemezsin demedim mi?
Maşallah diyelim arkadaşlar. Sonra programdan sonra yırtılıyormuş. Allah muhafaza.
Olur benim divane gönülüm.
Şu ben. Özlem böyle bir şey ya.
Özlem ne zaman biter biliyor musun hocam? Bizi özleyin. Biz sizi özlüyoruz.
Dümen'in yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Mustafa Murat Albayrak.
Ben Muhammed Tahirî. Özlemek, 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 dümeni özledim ben.
Eyvallah, programı özledik değil mi ya?
<laughs>
Bir hafta geçiyor özlüyorum inanın. Dümeni de, bu dümeni hiç elimize almıyoruz uzun zamandır ya.
Onu düşündüm. Dedim ki bu dümeni sallıyorduk bir ara.
Aynen.
Dümeni unuttuk yani. Dümen de bizi özledi.
Eyvallah.
Kaptan başı.
Sıkılınca bununla oynayayım ben arada.
Yok estağfurullah.
<laughs>
Güzel bir şey bu. Seviyoruz.
Dümendeyiz abi yeniden.
Allah razı olsun Mustafa abi.
Özleştik.
Özleştik vallahi. Allah iyilik versin.
Takipçilerimizin de yorumlarını, beğenilerini özledik.
Aa maşallah doğru. Unutmayın bizi. Yani
Ben tekkemizin serlevhasını tekrar geçeyim hocam.
eyvallah.
Bir lokma, bir hırka, bir like, bir yorum.
Bir like, bir yorum. Eyvallah.
Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Bizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz de. Bu vesileyle daha çok konuya ve daha çok teşviğe mazhar oluruz inşallah.
Eyvallah. Bismillah.
Özleştik abi.
Allah razı olsun güzel abim.
Nerelerdesin?
Vallahi buralardayız. Allah kavuştursun diyeceğim ama şimdi kavuşmak güzel mi, değil mi, özlemek mi daha güzel?
İşte.
O konuları sen anlatırsın bize bugün.
Abi. Ah.
<laughs> Bir ah çektin.
Eyvallah.
İşte kul öyle bir ah çeker ki Allah böyle.
Orada nefsaniyeti erir diyor.
Ya işte.
Allah.
Evet. Özlem ne zaman biter biliyor musun hocam?
Ne zaman hocam?
Ya eyyetuhan nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti.
Şimdi orada işte asıl mevzuya girelim de bak.
<laughs>
Buraya bağlarız Allah'ın izniyle sona doğru.
Diyorsun.
Şimdi özlemek, insan neyi özler, öz nedir? Ve bunun fiil hali özlemek ki bunu isimleştirmişiz bir bağlamda.
Ha, bak ben hiç öyle düşünmedim. Öz ile özlemek arasında bir bağ var.
Tabii. Tabii tabii. Bağ tabii. Türkçenin sırları. Vay.
Vay.
Nihat Sami Banarlı. <laughs> Türkçenin sırları.
Ne diyor Necip Fazıl Kısakürek?
Ne diyor?
Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan, İstanbul, İstanbul.
<laughs> Şimdi hocam insan Geçenlerde böyle bir yorum veya mesaj bir şey almıştım. İnsan neyi özler? Bunu konuşabilirsiniz demiştiler.
İnsan neyi özler?
Neyi özler? İnsan özlemek nedir? Şimdi iki insan birbirini özlüyor. Özlemin muharriki ulası hocam bir kere sevgi. Sevginin şiddetlisi aşk. Yani insan aşık olduğunu özler. Aşk nereden kaynaklanır hocam?
Allah. Nerede?
Bak nereye bağlayacağım şimdi.
<laughs>
Aşk nereden kaynaklanır hocam? Bir vücut olmaklıktan.
Eyvallah. Bir olmaktan.
Bir olmaklıktan kaynaklanır.
Sen vahdeti vücudu savundun.
<laughs> Yani bize düşmez. Maalesef bize düşmez ama oraya getireceğim mevzuyu. Şimdi vahdeti vücut öğretisinde varlık telakkisinde diyeyim İbnül Arabi'den sonra bu südurun İslamlaşması falan diyorlar da ben çok öyle düşünmüyorum. Bununla alakalı hadis de var. Hani yaratılış nereden başladı diye sorulduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Resulullah şöyle diyor. Önce senin peygamberinin nuru yaratıldı.
<laughs> Eyvallah.
İşte burada vahdeti vücutta da ne diyor? Allah-u Teala hub sevdi yani.
Evet.
Ben kenzi mahfide sevdim.
Evet, evet. Kuntu kenzen mahfiye.
Yani bilinmekli.
Fahbabtu en u'raf. Bunu İbrahim Hoca çok güzel anlatmıştı. İbrahim Kalın Hoca İslam felsefesi dersinde biz o zamanlar öğrencisiyken gerçekten Allah razı olsun muazzam bir hoca.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani hocalık anlamında gerçekten farklı ve yani çok unique, yani çok ayrı bir yeri var.
Tabii canım. Çok normal. Tabii canım.
Hep bize sorar hani
Onun tezi de Molla Sadra'da varlık.
tabii tabii muazzam.
Yani efsane bir tezi var.
Bize sormuştu mesela. Ondan sonra bu şeyi getirdi.
Eyvallah.
Kuntu kenzen mahfiye fahbebtu en u'raf fehalaktel halka.
İşte Allah-u Teala'nın mesela oradaki ilk fiili bilinmekliği sevmek.
Evet.
Bir marifetullah var, bir hub var yani muhabbetin hasıl olması.
Evet, muazzam bir şey. İşte bu, ben bu hadisi ne zaman hatırlıyorum biliyor musun? İnsanlar bazen diyor ya işte ibadet et sorma falan işte ve ma halaktel cinne vel insa illa liya'budun.
Hı.
Bu liya'budun Mücahit abi de geçen güzel söyledi ya, bu liya'budun müfessirler de mesela bu konuda çok güzel bir şekilde anlatmışlar.
Eyvallah.
Bu yani keyfe ta'bud men la ta'raf. Nasıl yani tanımadığını, bilmediğini nasıl seversin, ibadet edersin?
Eyvallah. Tabii.
Yani men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu.
Eyvallah.
Yani bak öze dönmek yani <laughs>
Ben şimdi başlatayım. Orada Allah-u Teala'nın ilk sevgisiyle bir nur hasıl olur diyorlar.
eyvallah.
O nur işte tasavvufta metinlerde geçen insanı kamildir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin
Sallallahu aleyhi ve sellem.
asli şeyi, varlığı. Şey diyorlar buna. Bu William Çıtık'ta denk gelmiştim herhalde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamandaki kaydı işte onun kişi olarak gelişi. Ama ilk varlığı Allah-u Teala'nın o ilk sevgiyle başlattığı noktadır.
Muhakkak.
İşte insan, bir de Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu düşünüyorum hala. Ruh hakkındaki ayette yarattım demiyor. Üfledim diyor ruhunu.
Üfledim.
Yani ondan ayrılmış bir parça. Her şey o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru, ile başlıyor. Ondan ayrılmış bir parça olarak geliyoruz aşağıya doğru. Maddenin soğumasıyla, işte yani varlığın soğumasıyla, o heyula diyorlar. Onun soğumasıyla bu aleme kadar geldik işte.
Evet.
Dokunabildiğimiz aleme. Yanarak oraya doğru çıkabiliriz hocam.
Eyvallah.
Nura.
Mesnevi'de onunla başlamıyor mu zaten?
Eyvallah.
Yani ne diyor işte bişezne ney çun şikayet mikoni.
Din. Eyvallah.
Yani ayrılıktan şikayet.
Ayrılıktan şikayet eden. Yani o ayrılık şikayetini orada aşk, vuslatı istiyor.
Eyvallah.
İşte cennete girmek bu vuslat mıdır hocam?
Eyvallah. Vallahi onu bilemeyeceğim.
Bir teoride şu ki kul hiçbir zaman bu vuslatı tamamen tadamayacak. O yüzden sürekli Rabbine karşı hep aşık kalacak.
Güzel aşık çevremizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Acaba bir rıza lokması mıdır? Yani bu aşk. Belki de herkese nasip değil.
Öyle de bir şey ki yani hep bu İran edebiyatında çok vardır. Gül bülbül, bülbül hep gülün dikenleriyle mücadele eder o güle varmak için falan.
Eyvallah. Çok güzel. Biliyorsun bülbül ruh temsil eder.
Eyvallah işte. Yani o dikenlerle mücadele, işte o mücadeleye razı olmak. O bülbül ruh dikene Allah Teala dikeni veriyor ki kendine kadar o yanmayı bana kanıtla diyor Allah Teala.
Eyvallah. Eyvallah. Tabii ya işte diyor ya irci ila rabbike radiyeten merdiyye.
Kulluğu bana kanıtla. Eyvallah. İşte o rıza, o dikene razı olabilecek misin?
Yani.
Allah Teala'nın imtihan tam olarak en soyut noktada imtihan budur diyebiliriz belki hocam. İşte öz senin oradaki durumun. Allah'la olan vuslattaki halin, özlemek de şu andaki gerçekleştirdiğin fiil.
Evet peki hocam bu güzel. Çok hoş ama estağfurullah lütfen kes.
Bu arada sözünü balla bir keseyim. Ne güzel olmuşsun böyle melek gibi, böyle beyazlar içerisindesin ya.
Hocam biraz <laughs> şey gibi hissettim kendimi, o 5. boyuttaki amca gibi. <laughs> Biraz bilmiyorum beyaz beni de sevindirdi bugün, böyle güzel bir açtı beni.
Eyvallah. Çok iyi oldu ya maşallah.
Elhamdülillah. Yani ben evet hocam.
Bu birlikte aldığımız mı? Ha, maşallah çok iyi ya.
Hoş oldu değil mi? Bence de güzel oldu.
Çok iyi.
Allah razı olsun. Evet biraz işte bak kalbeladaymışız gibi hissettim böyle.
Vallahi maşallah.
Karşı karşıya böyle.
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Estağfurullah.
Sonra programdan sonra yırtılıyormuş. Allah muhafaza.
Allah <laughs> yırtılsın ne olacak? Alıştık.
Maşallah.
Allah iyilik versin. Ya hocam biz bir tabii özümüzü ya da geldiğimiz yeri özlüyoruz ama mesela bu dünyada da yani bir nevi özlem yaşıyoruz. Mesela insanları özlüyoruz.
Tabii.
Bazen eşyaları da özlüyoruz. Mesela acaba mekanlar, mesela mekanlar ilginçtir.
Tabii. Mekanları özlüyoruz.
Mekanları özlemek ilginçtir mesela.
Tabii.
O mekanlarda büyük ihtimalle bir duygu bağdaştırdığımız için olabilir.
Tabii.
İnsanlar da öyle. Belki de o insanları yani bir şeyle bağdaştırdığımız için belki özleriz.
Ama bazı insanlara da belki mesela bize bir şey hatırladıkları için bize bir şey hatırlatıyorlar.
Eyvallah.
Belki de bazı insanlarda sanki hiç ayrılık yaşamamışlar gibi bir hal var bazı insanlarda. Belki de onları görünce, ondan sonra onlardan ayrılınca onları da özlüyoruz mesela. Yani özlemek sadece Allah'ı veya geldiğimiz yeri özlemek değil. Belki bazen işte sebepler, insanlar, mekanlar. Yani insan sevdiğini özler mesela. Mekanları özler. Özlemek her türlü güzel mi değil mi hocam?
Hocam özlemek aslında çok bir kere insani, bu yaratılışsal bir meziyetimiz yani.
Diyorsun.
Bizim hani o Allah'la olan birliktelikten bir kopuş olarak göreceksek eğer insanın yaralı serüvenini, bir kere biz özlemden ibaretiz. Özden ibaretiz bir kere biz yani. Şu da var. Az önce dedin, bana bir şey çağrıştırdı.
Hmm.
Hiç ayrılmamış gibi kimisi.
Evet.
İşte o vecd hali. Hiç ayrılmamış gibi.
<laughs>
Gerçekten bazı insanlar görüyorum böyle. Durgun. Yani bir şeyde bir şey bulmuş durgunluğu var onda ama.
Eyvallah. Eyvallah.
O hiç ayrılmamış gibi Rabbinden. Biz niye o insanı özlüyoruz?
Eyvallah. Hep huzurda sanki.
Bize neyi hatırlatıyor? İşte Allah'ı hatırlatıyor diye o insanı da belki özlüyoruz. Yani evliya bir toplum için niye gereklidir mesela? İnsanı kamil bir toplum için niye gereklidir abi? Evliya odur ki diyor bir tanımda, gördüğün zaman sana Allah'ı hatırlatan kişi.
Eyvallah.
Yani
Hocam murakabe, bu güzel kelimeler, bu güzel cümleler, bence sen bu aralar Gazali okuyorsun gibime geliyor.
yok, Gazali okumuyorum da çok bu aralar çok ya makaleden makaleye, yazıdan yazıya bu aralar biraz uğraştım yani.
<laughs> Aa, maşallah. Sana geçen söyledim mi şey okudum. Bu Ahmet Yüksel Özemre'nin Üsküdar'ın Üç Sırlısı diye.
Şeyi gördüm. Hediye edilsin diye istedim.
Eyvallah. O doğru.
Hediye edilmiş.
Onu da istedim. O kitabı da istedim.
Getirecektim sana normalde de sonra baktım paylaştın galiba onu.
Eyvallah doğru. Arkadaşlar sağ olsun gönderdiler. Bize ulaştı. Allah hepsinden razı olsun.
Ecmel.
Orada mesela o kitapta 3 kişinin hikayesini okudum mesela. 3 kişinin hayatlarını okuduk mesela. Aralarında mesela meşhur Eşref Ede Efendi var. Çok ilginçtir ki Eşref Ede Efendi benim yaşadığım yani dairenin, apartmanın tam önünde olan gizlice evliya türbesinin ve haziresinin yani tekkenin türbedarıymış.
Allah Allah. Hmm.
Yani o tekke yok artık orada. Sadece gizlice evliya türbesi var. Yani minnacık küçücük bir yer kalmış.
Evet evet.
Eskiden orada türbede baya böyle bir mekan varmış. Oranın türbedarıymış mesela. Ben o adamı hiç tanımadım. Ben o adamı hiç görmedim. Ben o adamla hiç konuşmadım. O adam ben dünyaya gelmeden önce bile belki vefat etmiş.
Eyvallah.
Ama bugün mesela sen de çünkü bahsetmiştin gizlice evliyadan.
Evet evet. Oraya gideceksin yani.
Evet. Ben de mesela bugün özellikle oradan gittim. Fatiha okudum.
Eyvallah.
Sadece orada yatanlara değil, yani Eşref Ede Efendi'ye ya da onun gibi mesela türbedarlara. Çok ilginç, özledim. Yani ben hiç tanımıyorum ama bir fotoğrafını gördüm. Bir de burada hizmet ettiğini yani okudum.
Allah Allah.
İlginç bir yani sanki yani bilmiyorum. Sanki orada köşede kenarda oturuyormuş gibi hissettim biliyor musun?
Eyvallah.
Yani ama bak hiç tanımadığım veya hiç buluşmadığım bir insan öyle bir şey hatırlatıyor ki sana, sen onu da bir vesile olarak onu da özlüyorsun.
Eyvallah.
Yani o hani yoldaki ne diyelim işaretler ya da yoldaki ufuktaki işaretler diyoruz ya.
Eyvallah.
O yoldaki o güzel pırlantalar yani. He?
Yukarıdaki ayetler.
Evet, ufuklardaki ayetler aynen.
Eyvallah.
Yani özlemek böyle bir şey herhalde.
Yani aynı şeyi sevdiğiniz için, aynı şeyi özlediğiniz için ona karşı da bir muhabbet oluşturuyor.
Eyvallah.
İnsan bir yanlış hatırlamıyorsam bir hadis manen kaldı aklımda. Resulullah diyor ki birbirine ülfet edebilecek iki insan 100 kişi arasında birbirini hemen bulur gibi bir hadisti yani.
Hı. Eyvallah. Eyvallah.
Yani binlerce etrafında bir günde belki de biz kaç bin kişi görüyoruzdur ya Marmaray'ında, metrosunda, meydanında, yemeğe gittin orada, yolda gelirken yani binlerce insanla görüşüyorsun ama hiçbiriyle kesişmiyorsun. Ancak kalbinin meylettiği kişilerle kesişiyorsun. Allah seni onlarla kesiştiriyor zaten.
Eyvallah.
Yani ben bir şey yaşamıştım. Buradan da ona selam da söyleyeyim. Muhammed Emin diye bir arkadaşım var. Konya'da.
İnşallah.
Konya'da büyük bir zat var. Çok severim. Ali Efendi sana da ara ara.
Evet. Sen bizi ısrarla götürmediğin.
<laughs> Ya götürmek istediği o götürebilir.
Ya <laughs> neyse.
<laughs> İnşallah. Bir gün Konya.
Özleyip duracağız.
Eyvallah.
<laughs>
Bu programı bir gün Konya'da yapabiliriz belki.
Evet inşallah ya Rabbi.
Çok sevdiğim yani böyle bir zat. Orada mesela Ali Efendi'yi seviyorum. O Muhammed Emin dediğimiz arkadaşı ben bir sene evvel gördüm. Ben senede bir kere falan gidiyorum oraya. Gördüm orada. Geldi. Ali Efendi ona hafız diyor böyle. İnşallah hafız da olur.
Evet.
Ya ben arkadaşa karşı bir böyle muhabbet gelişti bende, tamam mı? Böyle hani bu arkadaşı bir yerde sanki tanıyorum gibi böyle hani bir yerlerde.
Eyvallah.
Ama biz denkleşemedik. Yani orada zaten kalabalıklı bir program var falan, orada denkleşemedik. Böyle selamlaşamadık. Zaten o arkadaş da o zaman geçen sene orada çok az kaldı gitti.
Eyvallah.
Sonra bir sene sonra o arkadaş geldi. Oradaydı. Bütün programın başında sonuna kadar oradaydı. Ya hacım diyor, ben seni bir yerden tanıyorum sanki diyor ya. Hani bir şey var diyor aramızda.
<laughs>
Böyle bir muhabbet var.
Evet.
Sanki tanışmışız gibi diyor. Oydu buydu. Sonra tanıştığımız ortak arkadaşlarımız çıkıyor. Ortak bir ortam çıkıyor. Sanki adamla böyle Birkaç senedir tanışıyor gibiyim. Ne oradaki düşünüyorum? Aynı şeyi sevmeklik. Aynı şeye karşı olan özlem o kişiyle de beni özlem haline sokuyor. Mesela sen Ethem Efendi mi dedin?
Eşref Ede Efendi.
Ede. Eşref Ede Efendi ile bunu yaşıyorsun mesela orada.
Eyvallah.
Özlem böyle bir şey ya.
Özlemek güzel demek ki.
Özlemek güzeldir. Ama özlemin hakikati Allah'a karşı olan özlemdir.
Muhakkak. Ya zaten biz hatırlamasak da Allah'ı özlediğimiz için ya da özü özlediğimiz için diğer insanları da özlüyoruz.
Tabii.
Yani bu iki insan arasında da geçerli. Yani mesela iki sevenin, yani bir erkek bir kadın arasındaki özlemin de yani sonunda o özlemin kalbinde, yani çok Türkçe işte dedin, Türkçenin sırlarından ve güzel sırlarından bak öz kelimesi var.
Tabii. Tabii.
Yani keşke her insan bunu böyle anlayabilse ve yani oraya bir o öze dönebilse mesela. Yani özlemek o kadar, yani ben şöyle şunu düşündüm mesela, bir insan özlemeyi tecrübe ettiyse ya da ediyorsa nasıl ateist olabilir?
Kriz de burada başlıyor ya hocam. O öze dönemeyiş. Ha işte.
Yani nasıl Allah'a inanmaz?
Tabii.
Yani özlemek gibi bir duygu var iken, yani Türkçe'de tam olarak aynı manada kelime var mı biliyorum ama İngilizce'de craving var. Yani bir şeyi şiddetle istiyorsun ve özlüyorsun mesela.
Eyvallah.
Bazen yemek için kullanılır maalesef. İşte I'm craving food mesela. Yani sadece özlemiyorum, yani şiddetle özlüyorum mesela.
Eyvallah.
Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum, muazzam yani.
Eşedde hub ayette geçen eşedde hub.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ.
Eyvallah.
Bak ne güzel. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ.
O inananlar ki şiddetli bir şekilde Allah'a karşı muhabbet duyarlar.
<laughs> Muhabbet duyar. Allah.
Ya şimdi hani kriz de tam buradan çıkıyoruz dedik ya. Yani insanın şöyle bir tavrı vardır. Bu öyle bir tavır ki herhalde çocukluktan, bebeklikten beri de var. Ben bir tane videoya denk gelmiştim. Bebekler mesela bir şeyi böyle çok az dökseler tamamını döküyorlar. Tamam, olmadıysa tamamen olmasın. Bir şeyi biraz bıraksalar diyelim tamamını bırakıyorlar. O bir onlardaki yani beyindeki bir kompleksmiş bu. Bebek devamını düşünemiyor, demiyor yani ulan gerisini kurtarayım falan. Olmadıysa tamamen olmasın. Demek ki bu insanın kodunda bir yerlerde var. Bu insanın kriz yaşadığı, yani Allah'la uyuşamayınca tamamen ayrılayım bari bu işten diyor yani. O özlem krizine, yani özlemini Allah'a karşı fark edemeyen adam daha çok maddeye yapışayım ulan. Hani daha çok burada var olayım ki onu hiç böyle ruhum duymasın.
İlginç. İlginç.
Çünkü ruh bir yerlerde duyuyor. O özleme ihtiyacı var, onu biliyor.
Evet.
Ama bu ihtiyacını karşılamaya çalışmadığı müddetçe mesela ben hep şimdi burada eleştirilebilirim ama mesela Aşırı imajlı tipler var böyle yani. Kafasını bilmem ne renklere boyuyor, her yerine dövmeler yapıyor, işte içiyor sürekli, zihnini durdurmaya çalışıyor. Yani böyle marjinal ötesi marjinal, marjinal ötesi marjinal takılan tipler var. Hatta bunun ileriki seviyeleri de var. Böyle bir tane kadın görmüştüm. Kadın mı adam bilmiyorum, tuhaf bir şeydi. Şeytan gibi gösteriyor yani vücudunu böyle hani tuhaf bir şeyler.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ne bu? O özlem krizi abi.
Eyvallah.
Özünü bulamayınca daha çok dünya, daha çok dünya, artık tamamen Allah'la kavgalı olan şeytana doğru dönüşüyor. İşte özlem böyle bir şey abi.
Eyvallah.
Yani ya belhumadale sokar seni ya da o nura vuslat için yola koyar seni yani.
Tamam. Vallahi subhanallah. Şey aklıma geldi az önce. Şu benim divane gönlüm yine hubdan huba düştü.
Eyvallah. İşte oraya düşebilmek mesela.
<laughs> Mah cemalin, mah cemalin şulesine çalkalanıp göle düştü.
Ya onu söyle de öyle öyle kapatalım. Gir hocam.
Güzel bir ilahi. Allah abi olur benim divane gönlüm yine hubdan huba düştü, yine hubdan huba düştü.
Bir gün Defne de gel de Defne. Şu benim işte da. İnşallah o sevginin ve özlemin peşinde, o hubun ve özlemin peşinde bir ömür geçiririz.
Eyvallah. Allah inşallah bizi hep ister özlemde, ister kendi cemali huzurunda, bizi hep hayırda.
Ama hep hayırda. Lütfunda hoş, lütfunda hoş diyen dervişler mi?
Lütfunda hoş, lütfunda hoş.
<laughs> Ya öyle.
Lütfunda hoş. Bak burada bunu söyleyeyim de öyle bitirelim. Bu Eşref Ede Efendi galiba yanılmıyorsam bir yerde bir dervişle oturuyorlarmış. Misafir olarak gitmişler bir yere. Galiba Özbekler tekkesine. Oradayken de şeyi söylüyorlarmış. Yunus Emre'nin bu şiirini. Kahrın da hoş, lütfun da hoş okuyunca kalk evladım buradan gidelim demiş.
Hmm. Yani.
Yani subhanallah, şu letafete bakar mısın?
Büyük olmadan büyük sözler söylememek lazım hocam.
Ya işte.
Tevazu sahibi olmak lazım. Biz lütfunda hoş, lütfunda hoş diyerek sizlere Allah'a ısmarlıyoruz.
Allah imtihan etmesin.
Gelecek bölümde görüşmek üzere hocam. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Bizi özleyin. Biz sizi özlüyoruz.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Özleştik hocam. Allah'a ısmarladık.